Sevgili hanımlar, gördüğünüz gibi videoma hoş geldiniz. 2, 3, 4 tane, 5 tane pazıyı üst üste şöyle göstereyim size. Koydum. Sizlere göstermek amacı zaten kesmesini biliyorsunuz. Keskin bir bıçak evinizde. Ben soframı çizdirmemek için tahta koydum üstüne. Şu şekilde pazıları şöyle dilim yapalım.
Bak.
Üst üste koyduğumuz 4, 5, 6 fark etmiyor. 7, 8. Ben biraz az koydum.
Oy.
Daha çok da koyabiliriz. Şu şekilde hamurlarımızı dilelim. Dilim halinde. Şunu da dilelim.
Anne.
Parçalarınızı bu şekilde dildikten sonra kesmeye başlarız. Ben bitirdim, kestim. Video uzun sürmesin diye hemen son hamurları da gösteriyorum size.
Anne bak.
Şimdi bu hamurları şu şekil çorbalık yaptım. Uç kısımlarını çorbalık hazırladım. Göstereyim. Dildikten sonra bunları özel mercimekli çorba normal gördüğünüz gibi çorbalık hazırladım. Uç kısımları, kenar kısımlarını şu şekil yaptım. Bakın gösterebilirim.
Aynen bu uç taraflarına çorbalık hazırladım ben. Sibiklik çıkmasın makarna diye. Eriştelerimiz düzgün olsun diye. Ramazan'da değişiklik olsun. Doğal evimizde olsun diye kestim ben zaten. Sizler de bir iki saatinizi ayırıp yapabilirsiniz. Zaten yapan bayanlarımız çok içimizde. Genelde yapıyoruz. Yapmayanlar için, bilemeyenler için. Genelde kesiyoruz zaten. Kesmeyen hanımlar, bilmeyen hanımlar için göstermiş oluyorum. Bunlara çorba, erişte çorbası biliyoruz. Hepimiz yapıyoruz zaten. Onu kullanıyoruz. Hem güzel oluyor hem lezzetli. Şöyle göstereyim. Bunlar çorbalığım olmuştur. Yeşil mercimekle beraber çok güzel bir çorba. Yoğurtlu çorba. Yoğurtlu çorbayı da koyabiliriz bunu. Şimdi kestiğim makarnanın kalan devamını göstereyim size. Uç kısımları da gene dediğim gibi çorbaya koyabilirsiniz.
Yine dediğim gibi uç kısımlarını çorbalık hazırladım ben. Sizler de yapabilirsiniz. Çorba parçalı olmasın diye. Sevgili hanımlar, gördüğünüz gibi eriştelerimizi zaten ben bitirdim. Sizler de bu şekil kenarlarını çorbaya çıkararak, ortalarını düzgün yerlerini keserek düzgün bir